Merhabalar, ben Mustafa Çay. Bugün ele alacağımız konu güçlü ve baskın kişilikler. Hani şu girdikleri her odayı bir anda kendi kabilesine çeviren, fikirlerini bir kaya gibi önünüze koyan insanlar. Onlarla iletişim kurmak zaman zaman bir ip cambazlığı gibi hissettirebilir bize. İşte bugün bu ipin üzerinde nasıl daha güvenli yürüyebileceğimizi konuşacağız. Amacımız onları değiştirmek değil, onlarla olan etkileşimlerimizi daha sağlıklı, daha yapıcı bir hale getirmek. Hazırsanız başlayalım. Zor kişiliklerle karşılaştığımızda ilk ve en önemli dersimiz şu olacak. Her tartışmaya girmek zorunda değiliz. Sanki güçlü kişilikler etrafındaki her küçük meseleyi bir düello arenasına çevirmeye bayılır gibidir. Onlar için bir toz tanesi bile devasa bir dağa dönüşebilir. Ama buradaki kritik nokta şu: o daveti kabul edip etmemek tamamen sizin elinizde. Tıpkı bir elek gibi düşünün bunu. Size doğru gelen tüm meseleleri süzgeçten geçirin. Gerçekten önemli olanlar mı yoksa sadece bir anlık gerilimin ürünü mü bunlar? Güçlü kişilikler küçük şeyleri mesele yapmayı severler. Onlarla önemsiz bir konu hakkında tartışmaya girerseniz bu zihinsel sağlığınızı yavaş yavaş aşındırır. Kendinizi sürekli bir savunma ya da saldırı modunda bulursunuz ve kesinlikle buna değmez. Mesela biri o koltuğun orada durmaması gibi saçma bir konuda ısrarcı olabilir. Veya belki de bir eşyanın rengi hakkında dakikalarca süren bir fikir ayrılığı yaşanabilir. Bunlar o elekten geçirilmesi gereken toz taneleri. Her küçük taşı kaldırıp bu ne cüret diye bağırmak yerine bazı şeylerin basitçe olduğu gibi kalmasına izin vermek enerji tasarrufu sağlar bize. Şu sözü hep aklınızda tutun. Oturup her kargaşa için bir kale inşa etme. Yani her şeyi ölüm kalım meselesi haline getirme. Bu küçük şeyler üzerinde savaşmak sadece içsel barışımızı bozar. Peki bu eleme sürecini nasıl daha keyifli yaparız? Kendinize şunu sorun. Bu konu enerjimi harcamaya değer mi? Tıpkı bir dağcı gibi düşünün. Her taş parçasına tutunmaya çalışmazsınız. Sadece sizi zirveye taşıyacak, sağlam basabileceğiniz yerlere odaklanırsınız. Zorlayıcı kişilikler size doğru bir sürü küçük kaya atabilir belki üzerinize. Hepsini yakalamaya çalışmak yerine bazılarının yanınızdan sekip gitmesine de izin vermeniz gerekir. İkinci büyük stratejimiz belki de en zoru. Kişisel algılamamak. Bu güçlü kişiliklerle etkileşimde bulunduğunuzda kendinizi kurtaracak en önemli can simitlerinden biridir. Zor kişiliklere sahip insanlar genellikle ne kadar baskın geldiklerinin farkında olmazlar. Bu sadece onların doğasının, yetişme tarzlarının ya da çevreleriyle etkileşim kurma biçimlerinin bir sonucudur. Onların baskısını kişisel bir saldırı olarak gördüğünüz an kendinizi içinden çıkılması zor bir girdabın ortasında bulursunuz.
Nasıl buraya geldim diye sorduğunuz an muhtemelen meseleyi kişiselleştirdiğiniz andır. Bunu sert bir rüzgarın esmesi gibi düşünün. Rüzgar güçlüdür, saçlarınızı dağıtır, belki sizi biraz sarsar ama rüzgarın amacı sizi kişisel olarak rahatsız etmek değildir. Sadece esiyordur. Güçlü kişiliklerin baskısı da genellikle böyledir. Bu onların var olma veya etkileşim kurma biçimidir. Size özel bir düşmanlık çoğunlukla değildir. Burada yapmamız gereken şey kişiyi sorundan ayırmak. Yani sen hep böylesin, ne kadar da baskınsın demek yerine konuya odaklanmak. Dans eden kişiyi danstan ayırmak gibidir aslında bu. Dansı eleştirebilirsiniz ama dansçıyı karalamadan, onu bir kenara koyarak. Bu ayrımı yapmak karakter üzerinden konuşmak yerine meseleyi konuşmaya dönmemizi sağlar ve son derece faydalıdır. Peki bu baskının altında yatan ne olabilir? Güçlü görünen insanlar bile tamamen güvensiz olabilirler esasen. Bazen bu baskınlık güvensizliğin ya da bir ihtiyaç arayışının dışa vurumudur. Belki güvenlik, kendine güven ya da kontrol ihtiyacı hissediyorlardır. Bir ağacın kökleri gibi gördüğünüz sadece gövde ve dallardır ama asıl mesele yerin altındaki kök sistemidir. Kendinize sorun, bu itki nereden geliyor? Bu kişi aslında neye ihtiyaç duyuyor? Bu soruyu sormak durumu kişisel algılamaktan çıkıp daha geniş bir çerçevede görmenize yardımcı olur. Üçüncü stratejimiz nazik yönlendirme soruları kullanmak olacak. Bunlar işaret fişekleri ya da ipuçları gibi olabilir. Bunlar karşımızdaki zorlayıcı kişiliğe baskıcı olduklarını kibarca hissettiren ve geri çekilmelerini sağlayan sorulardır. Tıpkı bir ayna tutmak gibi. Onlara bir ok atmak yerine kendilerine dışarıdan bakmalarını sağlarsınız bunları yaparak. Peki nedir bu soruların ruhu? Karşı tarafın baskısını sorgulatan, konunun gerekliliğini veya zamanlamasını düşündürten sorulardır bunlar. Diyelim ki biri size bir fikri çok güçlü bir şekilde dayatıyor. Sizin işaret fişeği sorularınız şunlar olabilir. Bu konuda aynı fikirde olmamız şart mı? Şu an konuştuğumuz şeyi hemen bir karara bağlamamız mı gerekiyor? Benden seninle tamamen aynı fikirde olmamı mı bekliyorsun? Bakın bunlar çok güçlü sorulardır. Bu sorular bir dozer gibi üzerinize gelen bir enerjiye karşı bir lazer işaretçisi gibi nazikçe farklı bir yöne ışık tutmaktır. Karşınızdaki kişi bir dakika ben seni gerçekten bu kadar zorluyor muyum diye düşünebilirsiniz bunları sorduktan sonra. Zamanlama meselesi çok önemli. Zorlayıcı kişilikler sıklıkla zaman baskısı kurarlar. Konuşmayı onların istediği zaman yapmanızı ya da bitirmenizi isterler. Ama siz kendiniz hazır olduğunuzda konuşmalısınız. Şimdi mi konuşalım sorusu size bir alan açar. Birçok meselenin üzerinden sadece birkaç saat ya da gün geçtiğinde başlangıçtaki aciliyetini yitirdiğini biliriz.
Ertelemek gündemi ve enerjiyi değiştirir. Dördüncü ve son stratejimiz sohbetin varış noktasını belirlemektir. Bazen konuşmaya başlarken o sohbetin sizin için nasıl bitmesini istediğinizi zihninizde netleştirmek ya da mümkünse dile getirmek gerekir. Bu tıpkı bir yolculuğa çıkarken navigasyona varış noktasını girmek gibi aslında. Rotayı önceden belirlersiniz. Karşı taraf konuyu kendi istediği yöne çekmeye çalışırken siz sakin kalıp bak bu konuşmayı şöyle bir noktada bitirmek istiyorum diyebilirsiniz. Bunu yapmak konuşmanın kontrolünü kısmen size verir ve istenmeyen yönlere sapmasını da bu şekilde engellemiş, önlemiş olursunuz. Bazı örnek cümlelerimiz şunlar olabilir mesela. Bu sohbetin sonunda birbirimizi anlamış olmamızı hedefliyorum. Çok yapıcı bir cümledir. Bu konuyu aramızdaki iletişimi koruyarak sonuçlandırmak benim için önemli. Bu da yine çok güzel. Bu tartışmanın sonunda ortak bir paydada buluşamasak bile birbirimize saygı duyduğumuzdan emin olmak istiyorum. Bakın son derece medeni. Bu fiziksel olarak ortamdan ayrılmak anlamına gelmez. Gerçi gerekirse o da bir seçenek olabilir ama bu konuşmanın enerjisel olarak nereye varmasını istediğinizi belirtmektir. Zor kişilikler bazen farkında olmadan sohbeti gergin ya da olumsuz bir yere çekebilirler. Sizin bu varış noktası hedefiniz onlara ben tam olarak buraya, iyi bir yere varmak istiyorum mesajını verir ve hem sizin hem de onların zihinsel huzurunu korumayı hedefler. Unutmayın, zor bir kişiliğe sahip olmak çoğu zaman negatif bir şey değildir. Hatta pek çok başarılı insan bu özelliğe sahip ve doğru yönlendirildiğinde inanılmaz işlerde başarabilirler. Mesele bu çatışma anlarında bu özelliğin yarattığı gerilimi yönetebilmek ve kontrol edebilmektir. Özetle her kavgaya girmeyin. Küçük şeyleri elekten geçirin ve enerjinizi koruyun. Kişisel algılamayın. Onların baskısı genellikle kendi doğalarından kaynaklanır. Size özel değildir. Kişiyi davranışından ayırın ve altında yatan ihtiyacı anlamaya çalışın. Nazik sorularla yönlendirin. Onların baskısını fark etmelerini ve gerekliliği, zamanlamayı sorgulamalarını sağlayın. Konuşmanın sonunu belirleyin. Nereye varmak istediğinizi ifade ederek sohbetin rotasını çizmeye yardımcı olun. Evet, bu stratejiler pratik gerektirir. Belki ilk denemelerde zorlanabilirsiniz ama zamanla kesinlikle pratik yaptıkça ustalaşacaksınız. Zor insanlarla, zorlu konuşmaları yönetme gücünüzün arttığını görmek dileğiyle bu videoyu kapatalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.